Yıllarca dağları paylaştığımız sevgili arkadaşımız Nuray'ı ziyarete gidiyoruz. Ayşe Arabacı ile birlikte e, sisli puslu bir havada yolculuk yapıyoruz. Şoförüm e, ve ben de co-pilotu olarak e, bugün de böyle. Bugün Kocaeli iline bağlı Beşkayalar Tabiat Parkı'na tanımak üzere bir yürüyüş yapacağız. Beşkayalar Tabiat Parkı derin bir vadi içinde yer alıyor. Kule gibi uzanan kayaları, tepeleriyle buranın yaz halini düşünemiyorum. Biz bugün Beşkayalar Tabiat Parkı'nda bir mağaraya giriş yapacağız.
Buyurun, misafirler ilk önce.
Teşekkürler. Mersi.
İzmit'teyiz. Ee, Veysel Dayı'nın yerindeyiz. Çok eskilerden beri Veysel Dayı e, böyle internette trekkingçileri ve yaptığı yardımlarla burada bir abimiz. Yuvacık Barajı'nın da biraz daha üst tarafında Servetiye Köyü'nden biraz birkaç kilometre yürüyerek geldik. Yukarıda e, Veysel Dayı'nın mekanı burası.
Buradan devam edersek nereye gidiyoruz?
Buradan derenin üstünden patikadan yukarı devam edersek Menekşe Yaylası'na e, ulaşabiliyoruz. Kocaeli'de Samanlı Dağlar'ın üst tarafındaki yaylaları, İnönü Yaylası, Menekşe Yaylası, Erçuva Yaylası, Kartepe tarafları hemen hemen her hafta sonu bir, bir zamanlar hep bisiklet grubumuz vardı. Bisikletlerle gezerdik buraları. Bu Veysel Dayı'nın buraya da Menekşe Yaylası'ndan yukarıdan dimdik patikalar vardır. Oralarda böyle single track tabir edilir oralar. Oralardan böyle bisiklet sürmek çok keyifli olur. Yaylalar çok güzel. Yani her fırsatta işten, işten falan fırsat bulduğumuzda kaçtığımız yerler burası. Buradaki gene dağları çok geziyorduk. Kartepe'ye çok çıkıyorduk. Grubun ismi Kartepe Dağ Bisikleti grubuydu. Bundan önce Kartepe yazdığınız zaman Google'a Kartepe Dağ Bisikleti birinci sırada çıkıyordu. <laughs>
Beşkayalar Tabiat Parkı'ndayız. Ee, İzmit Belediyesi'nin bir su deposu burası ama yürüyüşçüler için, bölgeye gelen ziyaretçiler için de burada durup dinlenme imkanı var. Tesisin hemen yakınında bulunan Veysel Candan Mağarası'na giriş yapıyoruz.
İşte İsmet abi gitsin öne doğru. Biz arkadan gidebildiğimiz kadar.
Sular damlıyor. Güzel olmuş.
Burada çok ilerleyemeyeceğiz. Su, su kaynağı var biraz ileride bildiğim kadarıyla.
Öyle mi? Heh.
Ama gidebildiğimiz kadar gideriz.
Geç istersen İsmet abi.
Geç sen geç. Sen yürü.
Yukarıdan
Daralıyor yani iyice.
kafalı, kafalara dikkat edin. Kasksız da vallahi girdik. Alçak yerlerde.
Öyle gidiyor.
Burası kuru.
Bir damlıyor. Evet. Şurada daralıyor herhalde. Yukarı çıkmak gerekiyor. Evet, buradan daralıyor. Yo, sağa mı gidiyor, sola mı? İkiye mi ayrılıyor?
Yukarı gidiyor.
Sağa gidiyor galiba.
<clears throat> Vallahi sağ, sola da gidiyor buradan bir yol.
Evet.
Bir dakika bakalım. Bence buraya aynı yere çıkıyor onlar. Gel. Buraya gel.
Ayak izi çok insan nereden yürüdüyse buradan belli zaten.
Buradan buradan. Gel Ayşe'cim, gel böyle gel.
Ama gideceğiz mi daha?
Sanki soldandır.
Gitmeyelim mi?
Çok gidemeyeceğiz zaten. Çok değildir.
Başına dikkat et.
Bence hani
Yani bence de.
Galeriye geliyoruz şurada.
ışıksız kalmayız değil mi? Ona göre kalmayacaksak gidebildiğimiz kadar gideriz. Ben de açtım çünkü telefonu.
Görmem lazım.
Ah, suya bastım.
Bu ses ne?
Yeraltı nehri.
Uğultu su akıyor, su.
Su akıyor. Yeraltı nehri var. Gel.
Ay korktum.
Oo, uğultuyu duymaya başladım.
Korkma canım, yürü.
Su buraya gelmez değil mi?
Hayır.
Gerçekten korkuyorum.
Sen mi oraya?
Işık tutsana. Wow!
Buradan geçti. İleri doğru gidiyor buradan da.
Gel gel böyle ışık tut.
Biraz sola doğru gidiyordu hatırladığım kadarıyla.
Yok. Tamam ama
Gidiyor ama ıslanırız yani.
yok, bize gerek yok.
Bu, bu suyu alıyorlar.
Ya dehşet.
İ, içme suyu olarak kullanılıyor.
Çekeyim.
Şey.
Wow! Ayaklar ıslandı. Haydi buyurun. Veysel Candan Mağarası'nın içindeki yeraltı nehrine geldik. Ve müthiş bir su akıyor burada. Bir yeraltı şelalesinin düştüğü kuyuyu izledik ve dönüyoruz. Mağaradan çıkıyoruz.
Tarafa bakıyorum, ağzımı açtım kaldırdım tam ağzımda.
Nerede?
Bak şu şu iyi gibi üstünde tam doğru. Aa, osuracağım. Üstümüze atlamasın abi. Tırstım şimdi. Mikropludur.
Dişlere bak, dişlere. Dişlere bak Allah. Dişlere bak. Ya nasıl diş var ya hayvanda? Sırtımda çanta var ya.
O sağdan akıyordu, soldan doğru ilerleniyordu. İlerlerde şelale var. Ama yani şimdi her yer su olmuş.
Sırt. Sırtımda çantadan eğilemiyorum. Takılıyor çanta.
Evet.
Yeraltı nehri açısından ilginç bir mağaraydı. Çok ilginç bir oluşumu var. O anlamda görmeye değer bir mağara olarak e, burayı tavsiye
Öylesine gelmiştik. <laughs> Kıyafetimden görüldüğü üzere. <laughs> Ama yine bir on kilometre yürüdük herhalde. Hiç hesapta olmayan bir şey.
ederim. Evet. Mağarayı nasıl buldun?
Mağaraya bayıldım. Sonunda hiç öyle bir şey beklemiyordum. Ee, mağarada kısa bir süre ilerledikten sonra böyle iki taraftan e, düşen bir su. Önce tabii ki su sesini duyduk. Ben bayağı bir korktum, tırstım açıkçası. <laughs> Karşımıza ne çıkacağını bilemediğim için. Ama e, çıktığımızda muhteşem e, iki tane şelale böyle şöyle bir delikten dökülüyor. E, muhteşemdi yani, çok güzel.
Aslında buraya bir arkadaşımız ziyarete geldik ama bu da sürpriz oldu burasının.
Evet. Evet.
Aslında her zaman gelip ziyaret edilebilecek bir bölge.
Kesinlikle yani inanılmaz güzel bir bölge. Vadi güzel, üstündeki yaylalar güzel. E, yani görmedik ama e, aldığımız bilgilere göre e, çok güzel yerler var ama sadece burası için bile gelinebilir. Yani burada bu kadar derin bir vadi açıkçası hiç beklemiyordum. Yani dağlar, tepeler, e, güzel bir doğa bekliyordum ama bu kadar derin bir vadi beklemiyordum. Böyle yani şurada kaç metre yani oldukça devasa kayalar. Herkese tavsiye ediyoruz. Herkes doğaya gitsin, doğayla buluşsun ama lütfen kirletmeyelim. Lütfen e, götürdüğümüz çöpleri geri götürelim. E, ve e, gördüğümüz insanları da uyaralım, doğamızı koruyalım.
Böyle.
Böyle sıcak bir hava esiyor ya, değil mi? Sıcak hava geliyor aşağıdan.
Beşkayalar Tabiat Parkı'ndaki yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Bölgeye adını veren sanıyorum vadi içinde bulunan çok büyük, devasa kaya kütlelerinden geldiğini zannediyorum.
Perdeler var.
Karşımızda olduğu gibi devam ediyoruz. Henüz tabiat uyanmamış. Tepelerde kar var ama eriyen karlar. Hava da biraz iyi bugün, sıcak.
Teşekkür ederim.
Ve her yerden gürül gürül akan su sesleri geliyor.
Çok güzel. Bir şelale değil. Yağmur yağdığı için biraz bulanık akıyor ama çok güzel bir şelale. Ve biz buradan paçaları çekip
Ayağın kaymasın.
beş dakika
Yürüyüşümüzün ilerleyen saatlerinde yağmura maruz kaldık.
biraz
Evet.
bugün her şeyi yaşadık. Soğuk diyorduk, güneş çıktı, ısıttı. Sulara girdik. Yağmur yağdı.
Geliyor yağmurlar.
Evet.